Sesim gidecek mi?
Evet, sesin gidecek.
Mikrofon var mı?
Merhabalar. Hayır.
Başlıyor muyuz?
Tabletimin mikrofon.
Evet arkadaşlar.
Tabletimizin kalitesi yüksek olduğu için sen iyice salla. Tamam. Seni bir yeneyim de.
Küfür mü edeyim? Küfür edelim.
<laughs> Hayır, küfür yok.
Küfür var mı? Tamam başla.
Attım.
İzzetin hepsini falan.
<laughs>
Evet arkadaşlar bugün
Sansür koymakla uğraşmak istemiyorum. <laughs> Yani ben öyle bir yayıncıyım dostum.
şöyle bakın.
<laughs>
<laughs> Koymak zorunda kalacaksın.
Şimdi bir kere Prens çok güçlü. <laughs>
Evet. Bazen zor kararlar vermek gerekiyor.
Evet, gerçekten de öyle. Değil mi Ali?
Öyle.
Evet, evet Ece, gerçekten de öyle.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Espri kalitemiz de kötü biraz.
Ne kalitemiz?
Bunu, espri kalitem de biraz kötü, onu fark ettim.
Benimki çok iyi.
Aha.
Amcık sen kötüsün. <laughs> Bana ne?
Şimdi ben buraya sansür koymakla mı uğraşacağım? Ya Allah Allah.
Oraya şey yap.
<laughs>
Edit yap. Yapay zeka ile K ekle oraya.
Yapay zekayla yana senin videonu koyayım böyle.
Kancık değil.
<laughs> Şey de var ya işte, tokat atıyor yere seriliyor.
Değil mi?
<laughs>
Bir dakika.
Yapacağım bu arada. Aklıma girdi şu an bu fikir ve çıkartmayacağım aklımdan bunu.
Hayır.
Aa yine bendeymiş.
Hayır.
Oha oğlum, kaç defa seçeceğiz.
Güzel, heyecanlısın. Benim gibi olacağım profesyonel. Bak benim ben ne çıplam şu an.
Çıplak değilsin.
Öyle.
<laughs> Ya yayındayız diye, videodayım diye şimdi beni şey yapma.
Arkadaşlar kandırıyor. Kandırıyor. Kara geceler yüreğimi her gece.
Şimdi bakayım ne yapabiliriz. Bak bir anda Z koymaya başladım, fark ettim. Videodayım diye.
Z koymaya mı?
Ne yapabiliriz?
He. Arkadaşlar biz yapıyoruz.
Aynen. Ay, biz bir aileyiz.
Biz
Abi bütün parayı sen yiyorsun. <laughs>
şey biz gays. <laughs> Abi bir dakika lan, bu cümle çok ters. Neyse.
Şimdi buraya da sansür koymakla uğraşacağız. Umarım sesin gitmemiştir burada.
İnşallah videolarda unutursun. Full küfürlü gider.
Ha, hadi balon tut.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Hadi balon tut.
Ne yapayım?
Hadi balon tut. Aldın dondurmayı falan. Dondurmayı şimdi neyle kullandın? İskelet ordusuyla mı? Ha.
Abi bir bok. Bütün kartlarım bok ya. Ne yapacağım ben?
Tutamayacağım bildiğimden zaten aldım ya.
Aferin. Lanet olası sen.
<laughs> Lanet olsunca.
Böyle konuş.
Neden aldın ki?
Lanet. Lanet olsun.
Bu arada bilerek balonu önce aldım ki son iki kartını seni antileyecek bir şey alayım.
Evet.
Aa, işte.
Ne koyayım ben?
Onu, onu tutmaz. Şöyle şey atalım. Ezme, kafa ezmemiz.
Bıç bıç bıç.
Sende şey falan da yoktu değil mi?
Ney? Ney?
Bak şimdi izle.
Ne? Lan!
<laughs> Buna iğrenç bir şekilde haz ettim.
Onu halleder herhalde.
Hallederiz.
Halleder. Roketi oraya atma ama. Roketi oraya atma. Benim kuleye çarpıyorlar.
<laughs>
Öyle atma.
Bak o goblin seni...
<laughs> Aynen. Kuleyi alacak o goblin. Senin haberin yok Mert. <laughs> Seni. Ha, ne oldu?
Ne yapayım ki ama?
Zaten bir şey yapamadı diye aldım ya kartları. Bir de balonun kulende patlayacak. Bombası, balonu. Aynen balonu attım.
Abi.
<laughs> Balonu patlayacak bir de.
Evet arkadaşlar, rakip bana tamamen anti olduğundan kaynaklı.
<laughs>
Japon çocuk.
Japon çocuk.
Sadece bunu söyleyeceğim. Sırf şey olsun diye. Videonun izlenebilite kalitesi düşsün. Sadece aramdaki, aramızdaki şakaları yaparak.
Yok, ben başka farklı şeye koyacağım.
Lan!
<laughs> Korktun değil mi? Bu arada sen küçük prensi de harcayacaksın. Neyi tutacaksın şimdi bunu? Alev topun var sadece.
Tutmayacağım. Ana kule deaktivasyon.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir sonraki oyuna geçiyoruz.
Bir sonraki maça geçiyoruz arkadaşlar.
Ya ne yapayım? Kötü seçmişim. Uf, gerildim. Oo öyle ne kadar iyi oynuyor. Of harikayım. Yok adam olmaz benim kartlarda.
<laughs>
Bak vuracak da utanmasa ikinci.
Ya var da olur.
Utandı.
Ne yapıyorsun?
Bir şey atarsın diye bekliyorum.
O eh heh.
Ne ne ne?
Abarttı sanki oradan vurmak da yani.
Hayır.
Şey, hepsini adam vuralım. Kendi iskeletlerine mi attın onu? <laughs>
Ya? Yok bir tane dönüşsün en azından. Ne kadar vurabileceğim ona bakacağım. Çarpma mı attın oraya sen? Sağ tarafa.
Çarpmasını harcadı.
Bunu unutmuştum. Kazandım beyler.
<laughs>
Gördüm. Videoyu çeken bendim. Yalan söyleyeyim. Şey maalesef kaybettim. Dur.
Hayır. Hayır.
Rastgele deste şeyini oynayamaz mıyız? O da olabilir.
Bu da olabilir. Şey yapalım. Şimdi ben bu videoyu bitireyim, hemen ona başlayalım.
Tamam.
İki videoyu da çıkartmış olayım aradan.
Oo.
<laughs> Abi çok iyi. Tamamdır, aradan çıktı.
Bundan sonra da escort geliyor. Bir de onu sikeceğim.
<laughs>
Ya.
Bu arada arkadaşlar saat burada gördüğünüz gibi saat bir.
Evet, çok emek harcıyoruz videolar için.
Evet. Çok emek harcadık.
Her gün, her gün dörtte beşte yatmıyor şimdi.
Zaten zaten Clash Royale oynuyordum. <laughs> Dedim ki niye videoda almıyoruz? Çok emek harcanıyor arkadaşlar videolar için.
Milleti ben miyim? Ve sokaktan birini çektim çağırdım.
O yüzden dislike atmayı, takipten çıkmayı <laughs> bu antagonist
Ve bu videoları arkadaşlarınıza anlatıp küfretmelerini hatırlatmayı unutmayın. Yorumlarda hepinizin, herkesi inletmesini bekliyoruz.
<laughs> Bu antagonist bir şey. Firma <laughs> çalışıyor.
Bir şaka yapacaktım. Komik gelmedi. Şakam seninki komik.
Evet. Evet.
<laughs> Sinirlendim şey.
Ben bu videoları izlemiyorum biliyor musun?
En iyisi.
Hani mesela arkadan şey sesi geliyor.
Ben hı hı.
Ezan sesi geliyor. Camı kapattım. Dedim ki daha herhalde gelmiyordur. Ben duyuyorum ama. <laughs> Değil mi?
Videoyu açıyorsun bakıyorsun sadece ezan duyuluyor artık.
Ben hiç duymuyorum aslında. Hiç şey yapmadım o yüzden. Ne alacağım ki? Şunu alayım.
Ama çok belirgin desteler yapıyorsun. Hoş olmuyor bu.
Belirgin yapmadım. Senin yıldırım varmış. Ben senin yıldırım olduğunu unutup cadı aldım. E ne belirgin? Şimdi ne alacağım mesela?
Şimdi tank alacaksın.
Madenci aldım. Çok büyük tank. <laughs>
Çok mu hasar veriyor? Hayır. Demek ki saldırı değil.
Demek ki tank. Az vuruyorsa abi tanktır. Ya oho bu ne alaka?
Öyle değil mi kardeşim? Ne ne? Dur. Şu an huzursuzluğun şeyindeyim. Yapma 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 artık.
Sen aldın.
Lan ne diyorsun ya?
<laughs> Ne, ne, ne diyorsun ya?
Konuşamadım. Sinirden konuşamadım evet.
Olsun iyi yanından bak.
Ne iyi yanı ne iyi yanı. O en azından deliğin genişledi.
<laughs> Yıldırımın var. <laughs> Yıldırım.
Hmm. Destek çok kötü olmadı da. Ben oynayamayacağım bunu. Bakalım. Bir şeyleri yanlış atarsam tutarız.
Benim deste kötü oldu ya. <laughs> Açık konuşmak gerekirse.
Sen de ne koy.
<laughs> Bu maçta fazla düşünmedim. Bakalım pişman olacak mı?
Genel hayatımı böyle anlatmamalısın. Bugün çok düşünmedim.
Bakalım pişman olacak mı?
Yarın çok düşünmeyeceğim. Sonraki gün çok düşünmüyorum. Bu böyledir. Biraz vurur sanki. Vurur.
Evet, vurduğu kadar.
Puf. Oğlum çok vuruyor.
Oha tek atıyormuş Çekiç.
Ben de beklemiyorum.
Ben de beklemiyordum. Oraya yıldırım gelecek galiba.
Hı? Yok, yıldırım atma.
Tamam iyi o halde.
Sen sonra iksirle sikiyorsun.
<laughs> İkisi kârına geçmiş.
Bir tane vur. Bir tane vur.
Aha ölmedi.
Doğru şeye vur. Ha.
<laughs> Olaya bak.
Ya şaka mısın ya? Ne yapacağım? Koşturacağım mı?
Ya. <laughs> Keşke biraz daha geç baksaydım. Benim de enayiliğim var biraz.
Ya. Ne atıyorsun? Piçi piçi piçi. Vuracak sanmıştım.
Vuracak o bu arada kuleye bir tane.
Onu demiyorum. Şeyin. Sarı olanın vuracağını sanmıştım.
Ben sana dedim fişekçi bir tane kuleye vuracak. Niye tutmadın?
Bilmiyorum.
Tamam. Oyna hadi.
Öyle. Eskiden fişekçiyi roket atıyordum. Artık bilgeyim. Küçük hasarları umursamıyorum.
Artık bir yiyeyim. İki tane roket atıyorum. <laughs> Birinciyi genelde kaçırıyorum.
Ol- olması gereken o da.
Birinci. <laughs>
Ya geçen el kaçırdım ve o kadar canımı yaktı ki anlatamam. Aa güzel oldu lan. Bir şey değil mi? Biraz iyi vurdum. Değil mi?
Evet evet.
Bir şey yapma şöyle. Ya bütün huzurum kaçtı senin yüzünden ya. O Allah'ın belası öyle bir şey dedi ki. Çık intihar etmek.
<laughs> Maç... Rakip maçı bıraktı ama gerçekten bırakıyor değil mi? <laughs>
Gidecek yer de yok ya.
Maçı bıraktıysan üç taç çekiyorum. Alçaklık da yapma ama. Hani alçaklık da yapma tamam.
Kandın değil mi?
Tamam. <laughs>
He? Türk'üz lan. otuz saniye kadar iki kule alamaz mıyım sanıyorsun? Alamam evet. Ama deneyeceğim. E, zarar mı gelir? Ne olacak?
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey yapsam oluyor mu? Çok merak ettim, deneyeceğim. Ya hayır ya.
Ne deniyor? <laughs>
O taş arasında sekecek böyle ana kuleye gidecek. Çok merak ettim acaba oluyor mu diye.
Olurdu, olurdu.
Değil mi? Ama öyle geldi.
Şanslıysan birazcık olurdu.
Şanslıysan birazcık.
Bu şey birazcık şanslıysan. Bak bak.
İyi bir çocuksan. <laughs>
Sen de Şirinleri ve Mert'in videosunu izleyebilirsin. Şirinleri çok izlemek istemezsin. Ağzını
Ama Mert'i bir düşünüyorum. <laughs>
biraz zorlasan yaparız. İşte gizli ajanlık. Arkadaşlar benim kanalımda da Roblox videosu gelmeyecek. Gelmeyecek. Ama
Güvencesi benim arkadaşlar. Bence
ya ben geçen abi kızın birine edit yapmıştım. iki üç yıl öncesinde doğum günü editi. Sana gösteririm bulursam. Ben onu sadece Instagram'da attım sanıyordum. YouTube'a girdim, shorts'lara da atmışım. Daha shorts'lar ve böyle bin falan izlenmiş şey oldum.
Hmm.
Oha dedim. Evet ben bine şaşıran bir <laughs> yapıdayım. Ama video güzeldi. Şey Dark Rose.
Arkadaşlar Doctor Who izleyin. Bu, bu jenerasyonda izleyen sayısı azdır.
Arkadaşlar dediğin kişi sayısı bu arada on veya on beş olacak, tamam mı?
on.
Hani bu <laughs>
Ha, bir gün ünlü olacaksın, sonra diyecekler ki oha biz Doctor Who izlemeliyiz.
Hayır, ben ünlü olana kadar Doctor Who'yu bitirmiş olacaklar.
Çünkü
Çünkü aradan iki üç sene geçmiş olacak. <laughs>
Doctor Who muhtemelen çok şey olmayacak. Bitecek gibi değil. Zenci getiriyorlar, kadın getiriyorlar. Ne olsun?
Evet, hadi oyna.
Çok üzücü.
Çok umursamadığının farkındayım ama. <laughs> Hadi oyna artık.
İki el çok sert kaybedince artık şeyi anlıyorsun. Bazı şeyleri
Değiştirmem lazım galiba. <laughs> Galiba oyun sistemi değiştirmem lazım. Kara geceler üzerime titriyor.
evet elimle onun ritmini yapıyorum.
<laughs> Aklınıza soktum şarkıyı.
<laughs> Çık, benim de aklıma biri soktu.
Sen soktun.
Sokakta duydum, ne yapayım?
Sokakta birisi böyle elini kolu sallaya sallaya kara geceler.
Buna kodumun gün göreninde. A-
<laughs> Geçen öyle yaşadım biliyor musun?
arabadan geliyordu. Çok gerizekalılar var.
Çok fazla var.
Şarkıda şey diyorum, videoda falan böyle <laughs> kara geceler diye ağzıyla söylüyor garip insan.
Oğlum havaya vuran kart yok oyunda ya. Deli edecek bak oyun beni.
Aldım ikisini. <laughs> Ama senin paketin var. O paket kurtarır.
Şey var ya. Bekle atacağım. <laughs> Paket bir yere kadar kurtaracak.
Tabii bence iyi kurtarıyor.
Abi bir de şifacı aldın ya.
Çok ilginç bir şey deneyeceğim. Şifacı bilmiyorum. Elim kayıyor. Kafam diyor ki mantıklı bir kart. dört iksir. Fena yaşamıyor.
Ben şunu fark ettim, benim atak kartım yok.
Uzun süredir o ciddi misin? Ama senin kartlar yine iyi.
Senin atak kartın var mı?
Sen bir de iki üç eldir şey alıyorsun. O topçu abiyi alıyorsun.
Sıram var.
Benim atak kartım ne var oğlum?
Topçu abi derken. Kıvılcımdan bahsetmediğini varsayıyorum.
Mor mor olan mor olan. Kaç mor karakter var?
Ha, atıcı.
Evet.
<laughs> Topçu.
Topçu atıcı işte, Allah Allah.
Aynı şeyler abi.
Aynı aynı aynı.
Oo.
<laughs> Şey. Tarkan da şey değil mi?
Bütün attığı şeyleri kaçırdı ya ama gördün mü?
Helal olsun be. İşte böyle be. Halk için çalışıyor. Yani benim için.
Halk adam abi. Bak bir tanesi vurmadı yok Küçük Prens'e.
Bak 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 canı gör. Bak şimdi iyileştiriciye atıyorum. Hop. <laughs> Ölme.
<laughs> Ölme, ölme. <laughs>
Daha kötü oldu ya. Sesimi sesimi biraz daha şey yapayım mı?
Arkadaşlar yandan iksir takip ediyorum. <laughs> Şey hileci.
Av, avcı yapayım mı biraz daha sesimi?
Avcı.
Arkadaşlar işte amcı diyecektim de sansür.
Ha amcı. <laughs> Avcı.
Çok düşünceliyim. Merhaba ben Ahmet Kaya. Evet siz beni böyle duyuyorsunuz.
O roketler onu alır mı?
Aa.
Keşke. Bir şey diyeceğim.
Babam, bö- babam bu kadar iyi pasta yapmayı nereden öğrendi? Kafamda sürekli iki binin başlarındaki doktorlukları reklamının seslendirmesi dönüyor. Bir de Evrim Şahin'deki hı?
O kuleye vuracak mı?
Vurur.
Bir tane vurdu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun okumalarım benim daha iyi. Ben kendimi kendimi nerflemek için böyle kötü desteler yapıyorum.
<laughs> Sen git İngilizce kelime kullan cümle içerisinde.
Yeah, yes bro. <laughs> Yeah, I fucking ass.
<laughs> I fucking you. <laughs> Sadece o kadar değil mi?
Yeah, love.
I fucking.
Actually, yeah.
Ne yapıyorsun Kıvılcım?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Ne istiyorsun?
Maçı izliyor abi, maçı izliyor. <laughs> Bak bak bak.
Maçı izlemiyor abi. Şeye, topa vuruyor kaçtır. <laughs> Actually, is uh, anal anal sex, ha?
Atacağım mı top? Atacağım mı roket?
Ne atacağım ben?
Roket atmıyor. Ha?
Niye atsın oğlum?
Allah!
Oğlum şey yapınca biz de düşünerek oynuyor. Biz de Deniz Mert Bey. Size şaşırtıcı gelmiştir ama.
Nereye atıyorsun ya?
Sende kasırga tarzı bir şey mi vardı ya? Vurma! Vur. <clears throat> İşte bu. Ne koyayım, yine yavaş.
Allah!
Çok iyi değil mi? Bir anda beleşten hasar aldım. Şey yaptım, çektim. Çok keyiflendim ya. Fazla keyiflendim galiba. Hadi lan, iyileştirici yaşat şunu. İyileştirici.
İyileştirici.
İlaç yani.
<laughs>
<laughs> Doktor da demiyorum yani, ilaç yani. Hadi yapma ya. Vurma ha. Vurma vurma. Sen benim gibi ikili vuramazsın moruk. Anladın mı yani? Hayır vurursun. Yapma o yüzden. Hop. Güzel. Oğlum bir dakika lan, ucuyla kazanabilirim maçı. Senin küçük bir esin sayesinde. Güzel olur. Böyle olursa çok hoş olur. Roket atamazsın. Vurduklarını. Hadi. Helal. Bir dakika, kuleyi mi görecek? İptal et. Ha, olmuyor.
İptal etme. <laughs> İptal, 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 iptal.
Onay, onaylamıyorum. Onaylamıyorum. Ee, tamam vuracak. Yapacak bir şey yok. Hop. Güzel oldu da bokuma yaramadı. Sen oraya şey atar mısın? Yönü bilemedim. Kartı bildim, yönü bilemedim. Patladık ya.
Olsun.
Önce havalıydı yine de.
Canın sağ olsun, evet.
Eyvallah eyvallah.
Evet, güzel oynadın. Ya <laughs> şaka mısın? Şaka mısın?
Ya oğlum vuruyor hala roketiyle. Geriye düşeceğim ya. Zaten ucuyla geçtim. Sikimin ucuyla. Yani anlıyor musun? <laughs> Hadi at at at.
<laughs>
Duramadım ya. Ben ben bir davarım.
Bir tanesi oradan öyle kaçtı ya.
Ben büyük bir davarım. Tamam mı? Çok fena bir davarım. Bir dakika lan, oldu mu? Oldu mu? Olmuş.
Kara geceler yüzüme <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi yaşıyor hala, delireceğim.
<laughs>
Yaşama. Yaşama çocuk. Ee, ne yapacağım? Şunu atayım. Bir şey diyeceğim. Senin milyonlar beni çok patlatıyor. Ne yapacağım? Tabii ki de yalayacağım seni.
Aa. <laughs>
Bağırıyorum yine de.
Tamam. Şimdi ben mecburi olarak bunun editiyle uğraşacağım.
Sikim ye.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Edit metle uğraşmayacağım.
Video bitiyor mu?
Yersek bir yiyelim o. <laughs> O ne deniyordu?
Hayır. Sarı dolardan bahsediyorsun.
Sarı dolar yersek.
Sen zaten o aşamaya gelmiyorsun.
Zaten para kazanmıyorum da.
Evet.
Zaten para kazanmıyorum da. Ya, bununla mı uğraşacağız?
Neyse, videoyu izleyen dullar varsa. Hı?
Dolar izlemiyordur bize. Bir.
İzlemiyorum.
İki.
Nasıl ya, dullar gece ikide Clash Royale videosu izlemiyor.
Hayır. İki.
Tamam arkadaşlar, sponsor olursa diye söyleyeyim.
Benim küfürlerime sıkıntı oluyor mu ya?
Ha?
Ben hiç küfür etmem bu arada biliyorsun. Sen küfürlerini duyduk full de.
E tamam işte.
Sıkıntı oluyor mu?
Küfür küfürdür.
Hayır hayır, o anlamda demiyorum. Ben daha para mara kazanmıyorum. Sarı dolar da yemiyorum. Ceza meza yemeyiz değil mi?
Hiçbir sıkıntı yok.
Değil mi? Bana böyle geliyor.
En kötü kalırız.
Tamam hadi hadi arkadaşlar izlersiniz, hadi bay bay.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada e, ismini vermek istemediğimiz bir internet sağlayıcısı kesiyor musun bunu?
Ona göre videoyu keseceğim.
Kesmez.
Seni sevmezsem.